Herkese merhaba. Öncelikle videonun başında gördüğünüz gibi oyundaki tuhaf bug'ları göstereceğim size. Bug denilmez ama eğlenceli şeyler. Hemen geçelim. İlk önce kataloğa giriyoruz hemen dükkanda. Kataloğa geldikten sonra buradan herhangi bir şey seçebilirsiniz. Sonra da telefondan veya tabletten yapmanız gerekiyor. Ters çevirirseniz eğer bir daha ters çevirin. Ee, gördüğünüz gibi yani değişiklik oldu. Yeniden ters çevirdim. Aynı kaldı bu sefer. Yeniden bu şekilde oldu. Ve kostüm yerine de yeniliyor aynı zamanda. Şu deneme yeri de sağa doğru gidiyor. Bir daha yapalım. Yine gider mi? Biraz daha gitti. Bence bunu devam ettirmeyelim şu an. Daha kötü yerlere gidecek. Katalog kısmında gördüğünüz gibi böyle oluyor. Mesela şurada Rodeo Hank'i görüyorsunuz. Rodeo Hank'i görüyorsunuz şu an. Yeniden deneyelim. Ve yeniden gidecek mi bakalım. Kastı yine. Ufak çaplı yine gitti. Neyse diğer bak bayağı bir gitti. Oo. Diğer bug'ımızda şuradan bir tane kostüm ile deneyelim. Eğitim alanına giriyoruz arkadaşlar ilk önce. Bu başka map'te oluyor mu bilmiyorum. Bir arkadaş söylemişti. Eğer ters çevirirseniz oyunun müziği değişiyor. Bunu fark eden kaç kişi vardı? Yorumlarda bekliyorum. Birkaç kere daha yapalım. Ulti kasalım. Hatta sesi biraz veriyorum. Daha iyi anlarsınız. Gördüğünüz gibi ikide bir sesi değişiyor. Bunu bilen kaç kişi vardı, onları da yoruma bekliyorum.
Ve arkadaşlar uzun zamandır istediğiniz Discord'da sunucu açmamı istiyordunuz. Artık açtım. Bundan sonra her videonun altına ilk başta, ilk yerde linkini koyacağım. Oradan linke basarak sunucuya katılabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Oradan da konuşabiliriz isterseniz, yani benimle konuşabilirsiniz. Neyse birkaç maç atalım. Öyle videoyu kapatalım. Tek hesaplaşma eve girelim. İyi akar. Kötü yerde başladık. Bu garip oldu. Umarım şu iki yükü de alırız. Çok rahat ederim dedim ve Shelly geldi. Şöyle bir vuralım şu aksesuarı. Shelly gelmeden hemen alalım şu yükü. Shelly'yi sıkıştırabilir miyim? Vuramadık. Oradaymış Shelly. Hemen öldürelim. Vurur muyuz? Vuramadık. Hayır hayır hayır. Şunu atarsak hemen kovalayalım. Burada Shelly alınmaz. Leon arkadaşa teşekkür ediyorum şu an. Beni uğraştan kurtardı yani. Aksesuara keşke basmasaydım. Ne, bir tane mi kaldı? Ve iki, üç taneyi şu an hemen kullandım. Biraz hor harcadım. Hayır hayır hayır. Leon bana da alacak şu an. Şurada Spike pus. Spike öldü. Edgar. Adamım ya. Pusan bir Edgar. Hayatım boyunca görmek isterim. Edgar arkadaş. Neredesin sen böyle? Oo, nopmuş bir de ya. En sevdim. Ve beşinci oldum. Birazcık ulti ver kanki. Uf adamım ya. Şu çalıda pusuyor. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır sakın sakın sakın. Hayır hayır hayır. Leon hayır. Usludur usludur. Adamım benim ya. Mace'im benim. Alamazsın o yükleri. Dedikten sonra almasın. Birinci veya ikinci olacağım. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemem. Tamam. Şimdi cam basacağım. Keşke aksesuarım olsaydı.
Dalıyoruz. Alamadık. Dislike'ını da attı tabi. Ve diğer maçımıza da geçmeden önce stratejimizi hemen açalım. Kesinlikle efsanevi çıkmayacak bence. İşe yaramadı. Oo, üç tane evi. Büyük ihtimalle takım olmak isteyecekler. Öldürsem daha iyi olur bence. Dönmeyeceğim. Aa, üzgünüm, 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 üzgünüm. Ya. Keşke ıskalamasaydım. Neyse, bunu sanki yapmamışım gibi sayalım. Yepyeni bir maçımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir maça. İki tane evimiz var. Çok iyi. Mükemmel. Yükümüz yok her zamanki gibi. Oo, Anka Crow. Herkes takım olmaya çalışıyor ya. Asla. Şurada baz var. Baz var. Ne oldu kolsuz? <laughs> Hayır.
If I could, I would get myself out this mess. If I could, I would get myself out this madness. If I could, I would get myself out this mess. If I